Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben Ticklish Todd. Bugün sizlerle beraber Evet, merhabalar, merhabalar, merhabalar efendim. Bugün sizlerle ev takla attırıcı oynuyoruz. Efendim? Anlamadım. Anlamadınız mı? House Flipper oynuyoruz. House Flipper'da bugün böyle bir iki basit görev yapalım. Ee, bir iki işte ne bileyim hemen azıcık bir para kazanalım kafasında oynayacağız. Şöyle size ekranda vereyim hemen. Bakayım. Tamamdır, ekranımızda. Oyunda hiçbir problem yok. Ee, şu anki save'imizi biz yayında oynaya oynaya ilerletiyoruz. Ee, ama dedim ki niye bunun da videosunu çekmeyeyim ki? Aa, köstebek yuvası varmış lan bizim bahçede. Bu arada şu anda oyunda bütün D L C'ler mevcut. Bilmi-, yanlış bilmiyorsam. İşte aha. O ne lan, köstebek çıktı yuvanın içinden. Şu komşunun araziye doğru. Hop. Ben bunları hiç yapmamıştım, umursamamıştım. Şimdi dikkatimi çektiler. Tüm köstebeklerden kurtuldun, aferin. Aferin bana. Aferin bana. Evet efendim, bugün ne yapacağız? Bir iki basit görev yapacağız. Çok uzun sürmezse hani bir görev yapacağız. Çok uzun sürmezse ikinci görevi de yaparız. Hemen şuradan e-postamıza girelim. Ne yapalım? Banyo ve ev atölyesi, evin boyanması, Noel temizliği, yenilenmesi gereken ev. Böyle birazcık da uzunca bir görev alalım ki videoyu da sizle beraber güzel bir şeyler yapalım videoda. Hemen bitmesin görevimiz. Evet. Siparişin tamamlanması için yüzde altmış beş. Bunu başarımdan aldık. Normalde yüzde seksen miydi? seksen de herhalde. Çöpü de kiri temizle, şu renklere boya. Hemen başlayalım. House Flipper nedir? Nasıl bir oyundur? Bilmeyenler varsa aranızda. Efendim, House Flipper bir evin her şeyi olduğumuz oyundur. Sıvacısı, boyacısı, temizlikçisi, mod, e, mimarı, işte modacısı, evin her şeyi oluruz bu oyunda. Görevler yaparak para kazanırız. Kazandığımız paralarla ev satın alıp kendimiz de sıfırdan ev dekore edebiliriz. Şöyle yapalım. Oyunun amacı kendimizi geliştirerek para kazanmak, yeni skill'lerin kilidini açmak, yeni evleri alabilecek paraları kazanıp kendimiz bir, e, şey olmak. Hani tek bir şey olmak değil işte, tek bir mesleğimiz yok oyunda. O yüzden tam yorum yapamıyorum, tam konuşamıyorum. Siz beni a-, affedin o konuda. Evin her şeyi oluyoruz dediğim gibi. Ee, hani demin de anlattım. Evin boyacısı, sıvacısı, tadilatçısı, tesisatçısı, elektrikçisi, hammalı, her şeyiz şu an biz bu evin.
Böyle böyle küçük işler yaparak para kazanıyoruz. Sonrasında da kendimiz kazandığımız paraları biriktirip bütün bir ev alabiliyoruz. Mesela şu an bizim yüz seksen beş bin dolarımız var envanterimizde, cebimizde. Şu çöpleri atalım. Bu sandalye duruyor mu burada? Duruyor herhalde. Tamam. Kirlerimizi temizleyelim. Bu, e, aletleri elime bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ile alıyorum. Ama sağ tığa basılı tutup buradan da seçebilirim. Merak edenler için. Hem oyunun tanıtımı olsun hem de zaten çoğunuz biliyorsunuzdur muhtemelen oyunu da. Açalım, ev hava alsın. Tamam, bunu şu renklere boya, kadife şeftali, tamir et. Hocam seni sandalyeyi şöyle koysak olur mu? Olur. Tamir et priz. Bozuk mu? Nerede? Bu bozuk priz. Aha da burada buldum. Şu an gördüğünüz gibi bir yandan evin elektrikçisiyiz, tesisatçısıyız, altyapıcısıyız, evin her şeyiyiz. Hop. Kabloları taktık, vidaları değiştirdik. Fişin yuvasını değiştirdik prizin. Hop. Vidalayalım. Geçmiş olsun. Tamir et ampul. Cihazları monte et radyatör. Şu an müsait değilim. Birazdan, birazdan. Şu an müsait değilim. Baskın. Radyatör. Tesisatçılar buna radyatör diyormuş. Şimdi radyatör ne alaka? Bu bir kalorifer peteği dediğinizi duyar gibi ben de öyle diyordum. Tesisatçılar buna radyatör diyormuş. Tamir et ampul. Nasıl tamir edeceğim ki ben bunu? E, satmıyorsun. Aha. Şurada bir tanesi şey farklı renk yanıyordu. Tamam, yaptım. Kadife şeftaliye de boyadık mı burası bitecek. Büyük boya alalım, ne olur ne olmaz. İşte bazen duvarlarda çatlaklar oluyor. Bazen, e, onları bizim sıva kovası alıp sıvamamız gerekiyor.
Oyunun basit mantığını anladığınızı düşünüyorum. Böyle küçük evlerden görev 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 para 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 para, sonra onlarla kendi evimizi satın alıp onu yapıp satıyoruz. Şimdi kendi evimizi aldığımızda neye göre yapıyoruz? Evin her şeyi bize ait. Duvarlarını yıkabiliriz. Dış duvarları hariç, şu büyük duvarları hariç, bakın haritada görünüyor ya. Şu kalın duvarları elleyemiyoruz. Şu ince duvarları yıkabiliyoruz. Evin her şeyini biz yapıyoruz abi. İşte neresi tuvalet olacak, neresi banyo olacak, işte nereye gider koyalım, nereye şöyle olsun, neresi böyle olsun. Evin her şeyine biz karar veriyoruz. Mantık böyle işliyor. Şu an mesela bize bir görev verilmiş. Diyor ki şunu bakın sağda yazıyor, görüyorsunuz görevleri. Ve sağdaki genel ilerleme durumunu da görüyorsunuz. O genel ilerleme durumunda yüzde altmış beşe getirirsek diğer görevleri bitirmeden direkt satıp parayı alabiliyoruz. Atıyorum acil paraya ihtiyacımız varsa. yüzde seksen oldu. Şuraları da boyamamızı istiyor o zaman. Evet. Oyunda skill sistemi çalışıyor. Siz bir şeyler yaptıkça o skilliniz gelişiyor. Ne demek istiyorum? Hemen şöyle oyundaki her şeyimiz olan tabletimizden göstereyim. Buradan geliştirmelere geliyorsunuz. Bakın temizlik. Bir şeyler temizledikçe veya çöp attıkça puan kazanıyoruz. Bu puanlar birikiyor, birikiyor, birikiyor ve bize temizlik puanı olarak geliyor. Bu temizlik puanıyla da bu geliştirmelerden bir tanesini alıyoruz. Gördüğünüz üzere bende bir takım geliştirmeler mevcut. Bakınız boyama, tamirci, yıkım, inşaat, pazarlık ve bahçıvan. Bahçıvan D L C ile gelen geliştirme paketi. Ee, oyunun D L C'leri mevcut. İşte Garden Flipper, Luxury Flipper vesaire şeklinde. E bunlar ne? Ekstra şeyler ekliyorlar oyuna. Aynı evle uğraşır gibi bahçeyle falan da uğraşabilmemizi sağlıyor. Mesela yabani otları söküp alabiliyoruz buralardan gibi gibi gibi. Orada biz bahçe hakkında bir şey istemediği için bahçeye elleşmiyorum. Şu odaya girdim. Mesela etajer. Çöpü dök diyor. Çöpleri hemen dökelim. Bu kutular çöp. Şu sandalyeyi düzeltelim. Yerine koyalım. Çöpler döküldü. Kiri temizle. Hemen ultra hiper paspasımızı alalım elimize. Kirleri temizleyelim. Ben neye takılıyorum? Ha, lambaya takılıyormuş. Lambayı çok büyük yapmışlar. Geçemiyorum yanından. Tamam, bütün kirleri temizledik. Camı temizle. Camları da temizleyelim. Açalım. Hava girsin evin içine.
Şu muhteşem aletimizle temizleyelim penceremizi. Mesaj bana geliyor, merak etmeyiniz. Size mesaj gelmiyor. Görevler. Hemen monte edelim radyatörümüzü, kaloriferimizi. Hop bitti. Ha bir de ampul. Ampul de patlamış. Şu renklere boya caz mavisi. Caz yapmanın mavisi galiba bu. <laughs> Komiklikler, şakalar. Ne normalde boyama yapılırken dışarı çıkartılır mobilyalar ama e oyun işte. Ya da üstleri örtülür boya dökülmesin diye. Bu arada e, oyunda dekorasyon kısmı tamamen size kalıyor. Satın aldığınız evi bir şey yapmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mesela hani yayından izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. İlk satın aldığımız evi biz bir öğrenci evi tarzında yapmıştık ama troll bir öğrenci evi tarzında yapmıştık. Aşırı eğlenmiştik yaparken. Hani ulan bu oyundan ne eğlenebilirsin, ne keyif alabilirsin diye düşünenler yayınlara gelip görebilirler bu oyunun ne kadar eğlenceli bir oyun olabileceğini. Hani sizlere şöyle söyleyeyim. Bir evde hem cennet mahallesi, hem pavyon, hem de gaming room olur mu? Olur. O evi ben yaptıysam olur. Evin içinde hem internet kafe var, hem cennet mahallesi var, hem de gaming room var. Evin içinde her şey vardı abi. Her şey. Bir de sonra biz o evi yüz binden fazla paraya sattık ya. Hani aklınıza gelebilecek pek çok şey oyunda mevcut. İşte mesela bahçeye atıyorum. Kafana esti havuz yap. Kafana esti ağaçlık orman yap. İşte kafana esti çalılarla doldur. Kafana esti çocuk parkı yap. İstediğini şey yapabiliyorsun. Ki bakın daha görevlerin yarısı bile bitmedi. Biz koridoru yaptık. iki odayı tamamladık. Demek ki su sesi geliyor. Su sesi değilmiş o. Böcüklerin sesiymiş. Hamam böcükleri var bazı evlerde gördüğünüz üzere. Şöyle elektrikli süpürgeyle hepsini çekiyoruz.
Hamam böceği itlaf edildi. Hamam böceği yuvası yok edildi. Tamamdır. Şimdi kirleri temizleyelim. Sandalyeleri temizleyelim. Ev satın aldığınızda her şeye siz karar veriyorsunuz. Ne yapacağınıza. İşte dolap nerede dursun, ne renk olsun, raf ne tarz olsun, işte fırın olsun mu, davlumbaz olsun mu? Her şey sizde abi. Oyunun zaten en büyük güzelliklerinden bir tanesi bu. Her şeye sen karar veriyorsun. Kafana eserse her şeyi ortaya bırak. Gelen adam, yerleşen adam kafasına göre koysun diye bırak yani. Sığacak mı bu buraya? He, birazcık sola kaydırabiliyoruz. Güzel. Yoksa masayla sandalyeleri taşımamız gerekecekti. Hani şöyle basit bir şekilde göstereyim. Dükkan inanılmaz geniş. Bakın ben en son bahçe yapmıştım. Bahçe malzemeleri duruyor burada. Şimdi mesela aksesuarlar, banyo de- aksesuarları, dekorasyonlar, elektronik malzeme, evcil hayvanlar, hayatta kalma, lambalar, mobilya, rastgele. Rastgeleye girelim. Bir şeyler çıksın karşımıza. Bunlar neymiş? Süs bitkileri. Çikolata. <laughs> Bir sürü şey var oyunun içinde sağa sola doldurabileceğiniz. Hayalet. Hayalet. Oğlum bunlar ne lan? Ben bunlara bakmamıştım. Bak yeni görüyorum. Kara kedi, hortlak, kuru kafa feneri gibi. İşte mesela Cadılar Bayramı, sevgililer, yılbaşı. Mesela bakıyorsunuz bazı evlerde, bir saniyenizi rica ediyorum, şeyler oluyor. Nedir o? Ee, shelter. Türkçe'ye nasıl çevriliyor? Ha, sığınak, sığınak. Ee, bazı evlerde sığınaklar oluyor. İşte hani dünyanın sonu gelecek, ben burada hayatta kalacağım tarzında düşünceler oluyor. İşte onun için mesela silah, tüfek, sandık, ayakkabı, konserve yiyecek, yardım sa- sağlık setleri falan. E ben biraz daha ciddi düşünüyorum. Böyle ev yapacağım, bir şeyler yapacağım. İşte bana şey lazım. Nedir o? Tertibat. Altyapı. Bakın prizler, bilmem neler, su tesisatları, çamaşır makinesi tesisatları, her şeyi mevcut. İşte döşemeler, fayanslar, bilmem neler. Çok merak ediyorsanız oyunun detaylarını yayınlara gelip izleyebilirsiniz. Şimdi bütün detayları anlatmaya kalkarsam video dört saat olur. O yüzden ben hızlıca görevime devam edeyim efendim. Duvarları beyaza boya. Olur. Boyayalım. Bu ev birazcık eski bir ev herhalde. Umarım yeter büyük boya. Hani en büyük boyundan aldım ama.
Bir de oyuna ilk başladığınızda mesela bu duvarları teker teker boyayabiliyorsunuz. Ben duvar boyayarak geliştirme puanı aldım. O sayede böyle dörder dörder boyayabiliyorum. Ya bu tarz beni özgür bıraktıkları oyunlar benim hoşuma gider. Hani yaratıcılığa imkan veren oyunlardır çünkü bunlar. Hani oyunun sınırı senin yaratıcılığının sınırı kadardır. Bu benim hoşuma gider. Çünkü hiç kimsenin aklına gelmeyecek, zor düşünülebilecek veya eğlenceli, komik, kafana esen, hoşuna gidecek bir şeyler yapabilme şansın olur. Hani kısıtlayan oyunlar yerine bu tarz oyunlar daha özgürlükçü, yenilikçi geliyor bana. Siz belki başka tarz seviyorsunuzdur, orasını bilemem. Hani bir de şey de mevcut hani. Hani e, nedir o? Ne yapacağınız hakkında bir fikriniz yok. Yeni ev, ev alacak, aldınız diyelim ve ne yapmak istediğinizi bilmiyorsunuz. Sipariş menüsü var. Sipariş menüsüne bakıyorsunuz. Random insanlar orada şey istiyorlar, bir şeyler istiyorlar. Onları da yapabilirsiniz. Nasıl yani random insanlar bir şeyler istiyor? İşte ev talip, ev arayan insanlar orada görünüyorlar listenizde. Ve işte biri diyor ki işte ben aileyim, bana aile evi lazım. Öbürü diyor ki ben tek başımayım, işte bana ofis tarzı kullanabileceğim bir ev lazım. İşte öbürü diyor ki ben öğrenciyim, bana böyle bilgisayar olsun, kitaplıklar olsun. İşte kimi diyor ben serseri takılmayı seviyorum. Yatak odama ses sistemi kur falan. Yani her şey orada sizin kontrolünüzde kalmış. Temizlediğimiz odanın kapılarını açık bırakalım. Burada banyo vardır muhtemelen diyecektim ki zaten banyo varmış. Temizleyelim hemen her yerini. Bu çöp olmuş galiba. Bunun yenisini alacağız sanırım. Evet, bu çöp olmuş. Bunun yenisini alacağız. Temizliğini bitirelim şuranın. Fayanslar ne kadar kirlenmiş. Aa, üst tarafları yine temizlenmemiş. Evet evet, fayanslar bayağı kirlenmiş. Fayansları da değiştireceğiz. Göz ucuyla gördüm şimdi fayansların, farklı fayanslar gösteriyordu görevde. Fayansları döşe. Yer karoları alalım hocam. Bakınız hop. E, ses geldi, siz de duydunuz. Sipariş yüzde altmış beşi geçti. Yani şu an istersem yaptığım kadarının parasını alıp teslim edebilirim. Ama ben bit- bitirmek istiyorum bütün işi.
Ver bakayım bana. Döşeme ve kaplama. Vidaları mı sök? Tamam, söktüm. Alacağım, alacağım. Bu şeye benzemiyor mu ya? Havuz karolarına. Açılıyor musun sen? Helal vallahi, bizim adamın da eli kolu maşallah var, uzanıyor her yere. Hop. Eskiden bu tek tek oluyordu mesela, buna da başarım getirip böyle çoklu çoklu yapabiliyor olmamız gayet mantıklı, güzel olmuş. Ben çok eski sürümünü de oynamıştım da oyunun. Hatırlıyorum oradan. Bir de bana şunu söyleyin Allah aşkına, kimin tuvaletinde, banyosunda bu kadar büyük cam var? Hani ben burada başka bir şey için geldim. Ha, ben gelmişken siz de nasiplenin der gibi. Gerçi kendi bahçesine bakıyor. Görebilen biri yok. O da var da. Yine de atıyorum bahçede dolaşan biri görür yani şu an. Burada banyo yapan, ne bileyim tuvaletini yapan birini. Yan oda kalmış bir tek galiba. Başka oda yok sanırım. Çünkü görev bayağı ilerledi. Neredeyse bitti. Şu son fayanslar da elimde kalmasın. Yerleştireyim. Tamam. Şu kalan bir taneyi özellikle koymadım ki üstünü satayım diye. Birazcık kullandıktan sonra satma imkanınız var. Bitirmezseniz eğer. yüzde yüz, yüzde yüz tamam. Malzemeleri takalım.
Şu özellikle tam ortasına tıklayabilirseniz aynı anda ikisini birden sıkıyorsunuz. Zamandan tasarruf. Tuvalet. Hangisi olsun? Oha dört yüz yirmi çok pahalıymış lan bu. En ucuzundan ver, en ucuzundan versen bana. Fa-, Fairy, Fari. Normal Fari olsun hadi. Siyah, siyah kapaklı tuvalet. <laughs> En sevdiğim. Bir saniye. Hocam koridora koyaydın. Geliyorum birazdan. Baskın üzerine baskın. Ayımda ulan. <laughs> İlginç oldu ama neyse ki benim evim değil. Takılın kafanıza göre. Çamaşır makinesi hangisi daha ucuz? Monte edilebilir çamaşır makinesi. Tamam. Ne gerek var öyle emma memma pahalı şeylere. Birleştir hocam. Vidaları sökelim. Bu arada yeterince uzun oldu. Hem kendi evimin oradaki şeylerle de uğraştım. Ee, şeye gerek yok. Başka bir görev almaya. Bu görevi bitirelim. Videoyu da bitirelim. Çok uzun olmasın yani. Çıtır böyle. Çerezlik olsun. Canı sıkılan açsın, bir görevlik izlesin. Hem böyle canlı yayın havası. <clears throat> Tamam mısın? Tamam. Bitti mi burası? Bitti. Bir tek şu oda kaldı. Çöpü dök, kiri temizle. Hop, ışığı açtım. Çöpü döktüm. Burası mutfağa açılıyor. Kiri temizleyelim. Easter egg'ler vesaire de mevcut. Onlardan çok bahsetmeyeceğim. Ee, sadece mevcut olduğunu söyleyeyim. Yani nedir bu Easter egg'ler merak ederseniz yayınlara katılıp bizim beraber keşfedişimizi izleyebilirsiniz. YouTube'a da bunun serisi gelir diye düşünüyorum. Böyle aldık, ev yaptık, takıldık vesaire. İlk başta bir böyle birkaç görev yaparım. Hoşunuza giderse, etkileşim gelirse diğerlerini de yaparız. Bütün bir evi böyle part part yapışımızı da videoya çekebilirim. Eğer isterseniz. Veya ben parça parça görmek istemiyorum, bana tek video yap diyorsanız böyle bir videoda atıyorum bir buçuk saatlik bir videoda bütün evi yapışımızı da videoya çekebilirim. Artık nasıl istiyorsanız. Onu yorumlarda belirtin.
İşte oda oda olsun, tek part part olsun, tek parça olsun, şöyle olsun, böyle olsun diyerek bana istediğinizi belirtin. Ben de o şekil yapayım. Sütlü kahveye boya diyor burayı. Baskınlar için tekrardan özür diliyorum. Kusuruma bakmayınız. Yapacak bir şey yok. Aile evi. Canlı yayın havasını birazcık fazla mı kaçırdık ya? Baskınına kadar. Arkadaşlar merak edenler için söyleyeyim. Ee, E M P Community yayıncıları olarak sadece ben tek başıma değil, e, Ecem, Ahmet vesaire de, e, beraber yayınlar yapıyoruz. Beraber güzel vakit geçiriyoruz. Hani illaki sevdiğiniz tarzda bir oyun bulursunuz üçümüzden birinde. İşte atıyorum G T A beş, işte five M, C S, LoL, Valorant, Rocket League, House Flipper. Hani bir sürü oyun oynuyoruz beraber. Bir düşüneyim, oynamadığımız bir şey var mı? T F T, Mount and Blade. Baya, baya çok oyun oynuyoruz yani. İşte oyunları seviyorsanız, izlemek hoşunuza gidiyorsa falan Twitch'te bizim yanımıza bir uğrayıp selam vermeyi unutmamanızı rica ederim. Onun dışında şu sütlü kahve ev duvar rengi için ilginçmiş ama adam böyle istemiş. Yapalım. Bana ne canım, ben mi oturacağım değil mi? Ver abi bize boya. Hocam bak biz üstün yetenekli bir, e, boyacıyız. Bak. Bak dolabı hareket ettirmeden arkasındaki duvarı boyuyorum. Üf. Bizim şey boya akıllı. Biz böyle bir yere koyuyoruz, o bütün duvarı boyuyor. Boya benden akıllı. Bu arada yine bu, e, videoyu da bu oyunu da seri halinde çekmek istiyorum. Bir sürü bir sürü videolar olarak çekmek istiyorum. Eğer artık beğenirseniz, devamını isterseniz yaparız hep beraber. Tam görev kaldı mı? Ha, camları temizlememişiz ya.
Evet, son sesi duyduğumuza göre artık bütün muhabbetimiz bitti. Bütün evin ev içindeki istenen bütün görevleri bitirdik. Ev teslimata hazır. Şöyle bütün ışıkları da açalım. Elektrik faturasını ben mi ödüyorum sanki? Aç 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 aç. Aa, şeyli, sensörlü, bak ben odaya girince yanıyor ışıklar. O da güzel, o da çok iyi. Kapılar, kapıları kapatalım. Tamamdır hocam, ev bitti. Evin dış bu tuğla deseni ilginç. Yani zevk. Karışmıyorum. Allah aşkına şu otları al ya. Bunlar için fazladan para verilmiyor da. Rahatsız oldum, yürüyemiyorum ya. Takılıp duruyorum sürekli. Yabani vahşi otları al al al. Bu arada istiyorsanız bir bölüm böyle full bahçe yapılışını videoya çekip alabilirim. İşte bir bölüm evin içinde full böyle bir e, şey belirleyebiliriz. Tema. Atıyorum bu ev full gaming room, gaming house olsun. İçini değiştirelim, tasarlayalım. İşte bu ev böyle aile evi olsun. Bu ev işte sığınak olsun tarzında bir öneriniz varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Atıyorum bu ev işte e, Antalya'da oturan emekli öğretmen evi. İşte <laughs> şu ev işte e, ne bileyim Çankırı'da oturan emek şey emekli diyorum yine ya, onu da az önce söyledim. Şey nedir o? Asgari ücretle çalışan birinin evi falan diyeceğim de bomboş yapmamız lazım o zaman evi. Neyse. Siz anladınız ne demek istediğimi. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala like atıp abone, videoya abone olmayı unutmayınız lütfen. Ee, bugünkü videonun şimdilik sonuna gelelim. Ş- e, ev takla attırıcımızın sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz, hoşuna hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtirsiniz. İstediğiniz bir ev teması varsa yorumlarda belirtirsiniz. Onları yaparız. Ee, Daha yeni videoları da çekmek istiyorum zaten. Hadi görüşmek üzere. İyi günler. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın. Hop. Bay bay.